Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizi Bakırköy'e götürüyorum. Bakırköy'deki sosyete pazarını gezeceğiz. Sonra da tiyatroya gideceğiz. Bakalım bugün neler yaşayacağım. Bugün ölmeden önce yapılacaklar listemdeki tek başına tiyatroya git maddesine <laughs> tik atıyorum. Tek başıma konuşmak da çok saçma oldu. Yalnızların kraliçesi olduğum için vloguma böyle devam edeceğim. Şimdi Marmaray'a bineceğim. Halkalı yönüne gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bakırköy istasyonunda indim şimdi. Bir yemek yiyelim. Bakalım nasılmış. Bakırköy böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, dünyanın en kalabalık yerine geldim galiba. Minibüsle geldim bu arada. Bakırköy meydandan. Bilginiz olsun yani. Evet arkadaşlar, geldik. Amcamın ensesi. Süper. Yani gayet bin dört yüze falan da bir sürü şey var. Çok pahalı bir pazara göre ama bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Şimdi buralar daha az kalabalık arkalar arkadaşlar bu arada. Ve daha ucuzlar bir tık daha. Önler acayip kalabalık. Gezmek istemedim asla. Bir de burayı göstereyim. Size biraz pazardan bahsedeyim arkadaşlar. Yani çok gezmeniz gerekiyor. Hani böyle bir üç dört saat gezip öyle satın almanız gereken bir Bakırköy pazarıydı. Ee, ben iki tane çanta, bir tane tişört falan aldım. Saçma sapan bir alışveriş yaptım yani demem o ki. Ama güzel, eğlenceli ama çok kalabalık. Gerçekten çok kalabalık bir pazar. O yüzden bilmiyorum ne konuşuyorum acaba şu an. Şimdi Hamlet'i izlemeye gideceğim. Bu yüzden geri döndüm buraya. Bakalım Hamlet nasılmış? Chill bir hayat yaşıyorum arkadaşlar bu arada. Fark ettiyseniz. Dünyanın en sıkıcı vlogu mu oluyor acaba? Ne güzel geziyorsunuz işte. Hiç de sıkıcı değil. Ne güzelmiş buralar değil mi?
Güzelmiş de çıkmaz sokakmış yani. <laughs> Boşa geldim de. Tek başıma bir şehir keşfetmek aslında hoş. Ama yine de birileriyle konuşmak istiyorum. Neyse ki teyzeler gelip benimle konuşuyorlar. Herhalde psikolojik danışman olduğum anlamda falan yazıyor. Öyle yaşadığı olayları falan anlatıyorlar bana. Yok şekeri dökmüş falan. Bana ne teyze ama işte bana da macera çıkıyor. Bir kahve içeceğim Allah rızası için. Ben kafe göremiyorum. Her yerde yemekçi var. Of. Bakırköy böyle bir yer. Böyle kilise varmış burada. Güzel gözüküyor. Şöyle bir date'e geldik. Umarım o da mutludur. Biraz uykusuz ama sorun yok bence. Evet arkadaşlar, bir ilkokulun mezuniyetini gördüm az önce. Çok duygusaldı. Şu an neredeyim mesela ben? Garip bir yerdeyim. Ama Bakırköy Aydem sahneye gidiyorum. Birazdan tiyatro izleyeceğim. Bakalım tiyatro nasıl? Bakın en sevdiğim kuş. Çok tatlı değil mi? Bu da ben. Evet, valize dolaşıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Cam yiyor o da.
Annem. O da burnumda tütüyor. Neredeyse beş yıl olmuştur.
Arkadaşlar Hamlet güzeldi. Yani daha önce Hamlet izlemediğim için herhangi bir karşılaştırma yapamam ama güzeldi. Tiyatro izlemiş oldum. Evet arkadaşlar, Bakırköy maceram bu kadardı. Vlogu sonlandırmayı planlıyorum. Eğer izlediyseniz like atıp abone olmayı abi unutmayın sakın. Sinir olurum yoksa.